İlkokul. Ya of ya, kaza yaptım baba yine ya. Of ne güzel motor sürüyorum baba, baksana şuraya ya.
Anca oyunda sürersin.
Ya baba bir şey diyeceğim sana.
Söyle.
Kabul eder misin bilmiyorum ama.
Hayır.
Niye baba ya? Daha ne dediğimi bilmiyorsun ki.
Biliyorum ben senin baban değil miyim lan?
Ne peki sen söyle.
Benim beynimden bir parça koptu ve senin beynine yerleşti.
O...
Beynimin %100'ünden sadece %1'liğini sana verdim. Ona rağmen hayattasın.
Baba ben beyinsiz miydim?
Hala öylesin. Şaka lan şaka, korkma.
Of baba bir anda korktum ya, beynim yok sandım bir an.
Beynin yok mu zannettin?
Evet. Ya baba şu motoru bana kullandır ya lütfen.
Şu motoru mu?
Evet baba, senin motorun işte.
Oğlum o motoru kullanmak için çok küçüksün.
Çok mu küçüğüm?
Evet. Sakalların çıkmış, daha çok küçüksün evladım.
Tabii küçüğüm baba ya, ben küçüklükten beri zaten sakallar...
Şuraya bak. 1.70 boyuna gelmişsin, daha çok küçüksün.
Aslında ben ufağım.
Ufak mısın? O zaman olur, gel.
Evet.
Şaka yaptım, yürü.
Ya baba ne yapıyorsun ya? Baba bir kere kullanayım şu motoru.
Gerçekten kullanmak istiyor musun?
Evet baba çok istiyorum.
Peki karşılığında ne vereceksin? Derslerine çalışacak mısın?
Baba söz veriyorum çalışacağım.
Ha?
Ama bana bir tane bundan alırsan çalışırım her zaman.
Sen var ya, okul birincisi ol, sana GSX-R 1000 alacağım. Ben senin ne zaman istediğin ve dediğin şeyi yapmadım evladım.
Baba mesela şu anda yapmıyorsun. Motor kullandır diyorum, kullandırmıyorsun bana ya.
Tabii ya, yaptıklarımızı unut zaten hemen. Hemen yapmadıklarımız göz önüne çıksın.
Baba. Baba bana bir tane telefon aldın zaten. Daha ne yaptın ki bana?
Senin yaşıtlarının daha telefonu yok lan.
O da doğru ya. Benim arkadaşım hiç yok baba ya. Sınıftakilerin hepsi fakir ya. Ama sen zenginsin abi, biliyorum seni.
İlk olarak arkama bindireceğim seni. Devamında eğer güzel oturursan sürmeyi öğreteceğim, tamam mı?
Güzel oturursam.
Evet, güzel otur. Bak bu anahtar buraya soktum, tamam mı?
Güzel. Evet baba.
Oraya oturmayacaksın gerizekalı, hiç binmedin mi motora?
Baba burayı niye yaptılar o zaman ya? Nereye oturacağım ben?
Otur. Düzgün otursana evladım.
Baba düzgün oturuyorum işte.
Ayağa kalk.
Ya baba ya lütfen.
Düzgün otur.
Baba niye beni bırakıp gidiyorsun sen?
Geç.
Of ya. Ya dur baba ya. Tam böyle mi oturuluyor?
Ulan oturman kalkmasını da ben öğreteceğim sana bu yaştan sonra.
Baba tamam hadi gidelim.
Aa, sıkma.
Baba sen bana kullandırmayacak mıydın motoru ya?
Kullandıracağım.
Sen kullanıyorsun ama. Ya
Bak böyle kullanacaksın, tamam mı?
baba gaz nerede ya?
Gazı beynimle veriyorum. Evet, öğrendin mi?
Öğrendim tabii baba. Ver bana, ben şimdi bir... Heh tamam, anahtarı aldı sandım. Şimdi bunu çalıştırıyoruz değil mi?
Lan! Sen nereden biliyorsun lan motor sürmeyi?
Baba beynimi kullandım.
Sen benden habersiz yoksa motora mı biniyordun?
Baba verdin ya sen motoru bana. Sen verdin ya.
Ben ilk defa kullandın diye düşünüyorum. Ama öyle değilmiş.
Ya baba bir kere kullanayım şurada. Hemen şuraya kadar gidip geleyim şuraya kadar.
Hayır.
Aa lütfen.
Hayır.
Baba baba. Baba. Baba tut baba. Ortaokul. Kanka. Şşt.
Ne var oğlum ya?
Bak kanka ne var bende bak. Şşt, ne oluyor oğlum dur.
Ne o? Ne o? Ne o?
Enektar.
Koltuğun altındaydı oğlum o. Ver. Ne?
Oğlum koltuğun altında ne lan?
Neyin anahtarı oğlum o?
Hadi hadi bak.
Neyin anahtarı?
Bak kanka şurada bir tane motor var. Görüyor musun?
Oğlum o motor mükemmel ya. Onun arkasında elektrikli bisiklet var. O mu?
Kanka o işte benim.
Elektrikli bisiklet.
Lan elektrikli değil o.
Ya yürü git ya.
Benzinli çalışıyor.
Elektrikli lan, arkasında duruyor bak ufacık bir şey.
Sana gel deposunu göstereyim, benzin deposunu.
Oğlum bak bu motor güzel. Ben arkasındaki elektrikli bisikleti diyorum.
Hani arkasında elektrikli bisiklet yok.
Orada bak.
Elektrikli değil o.
Neyli? Nereden biliyorsun lan sen? Senin mi?
O da benzin, o benim motorum. Kanka bak. Nereye gidelim onu söyle bana.
Sürmeyi biliyor musun oğlum sen?
Tabi biliyorum oğlum.
Kaskın nerede? Benim kaskım nerede?
Oğlum kaskım evde kaldı benim. Yapacak bir şey yok.
Bir fotoğrafımı çeksene ya.
Oğlum ne fotoğrafı ya?
Hadi hadi.
Oğlum motor süreceğim ben.
Hadi hadi ya bir fotoğrafımı çek. Kanka anahtarı ve farları kim var ya?
Kanka bir şey olmaz, sen efekt verirsin ona ya.
Ya kanka oğlum ben şimdi şey yapacaklar ya.
Hadi hadi poz ver poz ver poz ver, çekiyorum.
Kanka hadi anahtarı ver.
Hadi çekiyorum çekiyorum.
Hadi anahtarı ver.
Çekiyorum lan.
Anahtarı ver. Anahtarı ver.
Oğlum motor benim.
Hadi kanka ayıp be.
İyi al kanka al ya. Çalıştır şunu. Çalıştırma kanka. Sadece kontağı aç yeter.
Bir şey olmadı. Kanka ben bilmiyorum. Gel sen aç.
Of. Allah'ım ya Rabbim ya.
Nereden açılıyor?
Oğlum ben de bilmiyorum. Nereden bas? Oğlum bu niye basılmıyor?
Buna basacaksınız.
<laughs> Kanka bu ışıklar yanmıyor. Neden yanmıyor? Şurada da bir... Aha kanka buradan yanıyor lan.
Aa o ne?
Evet kanka öyle.
Tamam.
Sen ona basılı tut, ben çekeyim seni.
Bu ne oğlum?
Hadi hadi bak bak buraya bak.
Bu ne?
Kanka o fren.
Farlar yanıyor mu lan?
Kanka yanıyor yanıyor bak çekiyorum.
Tamam çek kanka. Şöyle çek.
Kanka 10 tane çektim, yeter mi sana?
Kanka tamam da. Ya babam kanka motor sürmeyi öğretsene ya.
Kanka ben de bilsem ben sana öğretirim zaten.
Ya buraya kadar nasıl getirdin oğlum? Şurada mı oturuyorsun?
Kanka babam getirdi. Babam orada bekliyor. Anahtarları bana verdi zaten. Babam orada çünkü anahtarı bana verdi.
Hani şey olurken ceketin cebinden almıştın?
Oğlum ceketin cebinden aldım demedim ki ben sana ya.
Nasıl sürülüyor oğlum bilmiyor musun sen? La motoru çalıştırdın, farı açtın.
Bak kanka. Şunu al. Tamam şunu al.
Bunu şimdi ne yapmak lazım? Oğlum çekin şuradan, ben kullanayım görürsün ya.
Ha bana öğretseydin ilk ya.
Tamam sen öğrenirsin zaten, yanımda duracaksın kanka ya. Bak kanka gel şimdi sana öğreteyim, gel gel.
Kanka bana gazla fren yerini göster, gerisi kolay.
Bak kanka bu ayaklık, onu biliyorsundur zaten aşağıda.
Gaz nerede?
Kanka gaz bu. Bu da
Oğlum elde gaz mı olur lan? Arabada ne güzel ayakta.
kanka bunda nerede, buraya mı basacaksın? Ayağını nereye koyacaksın? Yere koyamazsın.
Aa bak burada var.
Orası olmaz kanka. Bak. Şimdi.
Bu gaza basınca gitmiyor mu oğlum?
Bak şurası şey kanka, elektrik veriyor. Elektrik.
Ha elektrik işareti var. Flash var lan burada.
Tamam bak bunu çeviriyorsun tamam mı?
Oğlum bu ses ne?
Anahtarı.
Ne oluyor oğlum?
Kanka anahtarı çevirdim ya.
Tam da bu ses ne?
Sakin ol. Kanka bu enjeksiyon sesi, sen bilmezsin onları, tamam mı? Bak şimdi bu debriyaj kanka, şu bastığım şey.
Vites? Vites mi bu?
Bu vites, vites burada kanka, şurada. Vitesli kanka bu.
Oo bir de vites gaz. Oo bu ne oğlum? Arabada ne güzel hepsi ayağın dibinde. Bak şöyle şöyle yapıyorum.
Kanka zaten arabada da sağda oluyor hani.
Ne?
İşte vites şeyleri. 1, 2, 3, 4, 5.
Lan burada niye solda?
Öyle oluyor. Bunda öyle.
Ha?
Çünkü 50, 50 Ha, bilmiyorum, bakacağım ya.
Sen biliyor musun oğlum sürmeyi? Bak yere düşersen baban kızmasın sana.
Ha, yok bir şey olmaz. Bak şimdi. Şu da şey, elektrik veriyor mesela.
Çok hızlı çalışıyor.
Kanka bu böyle çalışıyor, tamam mı?
Oğlum göstergesi ne güzel lan.
Tabi oğlum bak full depo yapmış ya baba. Ha ben gidiyorum.
Nasıl süreceksin oğlum sen biliyor musun?
Kanka babam bana öğrettiği kadarıyla giderim şuraya kadar, dönerim.
Oğlum dikkat et lan.
Tamam kanka.
Dön gel bana da öğret.
Tamam kanka geliyorum hemen. Geliyorum. Lise.
Lan Osman ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya öyle.
Lan oğlum yine mi babanın motorunu aldın ya?
Evet kanka ne oldu?
Oğlum şu adamın motorunu kaçırmayı bir bırak artık ya. Bir kendine motor oğlum, çalış işe gir ya. Hep...
Oğlum ne alakası var ya, bu da motor yani, gidiyor.
Bu ne abi?
Ne olacak?
Bu mu gidiyor?
Evet.
Lan benim şurada bisikletim var lan. Seni tek teker geçerim burada. Oğlum işe gir, motor al. Bu ne oğlum ya? Hep babanın motoru, hep babanın motoru.
İleride büyütürüm belki, bilmiyorum.
Yani
Bekle oğlum şimdi abim geliyor.
senin abinin motoru mu var?
Evet motoru var.
Oğlum senin abin sürse sürse traktör sürer. O da şurada bir yerdedir yani.
Bak geliyor şimdi, bekle. Bekle bekle. Bekle oğlum şimdi abim gelecek, bekle. Görürsün.
Abin mi?
Evet.
Abinin motoru mu var? Senin abinin motoru var.
Gelince görürsün. Evet.
Lan sürse sürse şurada bir yerde traktör sürüyordur ya. Gel bakalım.
Bekle bekle, bak bak geliyor bak. Şuraya bak, şuraya, karşıya bak.
Oğlum bu abin mi?
Evet abi.
Ay maşallah.
Ne oldu lan? Hepsi.
Kardeşim kusura bakma ya vallahi.
Kusuru falan yok bunun. Dalga geçmeyeceksin oğlum. Hadi eyvallah.
Bu motor mu abi?
Uçak.
Oğlum ya adama bak ya. Adam motor mu diyorum yer uçağı diyor bana ya. Ulan senden böyle ses çıkar mı lan?